Pavey, Gezi anneleri olarak da anılan ve çocuklarını Gezi ve sonrasında polis şiddeti sebebiyle kaybetmiş olan annelerin bir filmini yaptı. Ee, Anne adı verdiğini bu verdiği bu filmi Avrupa Parlamentosu'ndaki milletvekillerine de izletti. Şafak Pavey telefon attığımızda. Şafak Hanım merhaba.
Merhaba, merhaba, iyi akşamlar.
Ee, iyi akşamlar. Ee, bu filmi ne için yaptınız? Yani böyle uluslararası kamuoyuna izletmek ve bu neler olduğunu anlatmak için mi, yoksa başka bir amacı da var mıydı?
Elbette, yani e, Berkin'in cenazesi bence bu kederin son noktasıydı. E, on dört Mart'ta Başbakan e, Berkin'in acılı annesini meydanlarda yuhalattı ve bu acıyı nasıl dindiririm diye düşündüm. E, bu fikir aklıma geldi. Dünyaya duyurmak, e, annelerin kederini bulunduğumuz bütün uluslararası toplantılarda, e, toplantılara taşımak yoluyla yapabilirim diye düşündüm. E, yirmi Mart'ta bir konuşmamız vardı. Zaman da çok kısaydı. Sadece dört günümüz vardı Avrupa Parlamentosu'ndaki konuşmama. Ekibimle annelerin içinde bulundukları duyguları kendi ağızlarından almaya karar verdik. İşte Hatay, Ankara ve İstanbul'da kime, hangi annemize ulaşabilirsek orada çekim yaptık. Ee, başka şehirlere ulaşmaya, Diyarbakır'a gitmeye zaman kalmadı. Ee, ama e, oldukça sade olmasına çok özen gösterdik. Ee, ve bunu Avrupa Parlamentosu'nda kendim konuşmak yerine yorumsuz, yorumsuz olarak belgeselini sunmaya karar verdim. Öyle yaptım.
Nasıl karşılandı?
Avrupa parlamenterleri de elbette çok etkilendiler, hepimiz gibi. Ee, yani gerçek zaten gerçekten yeteri kadar acı verici. Ee, bir de mağdurların, asıl mağdurların e, sesinin duyulması gerekiyordu. Onun duyulduğunu düşünüyorum. E, hepsi kendi sayfalarına eklemek için farklı dillerde çevirisini yaptırıyorlar şu anda. İspanyol milletvekillerinden e, Fransızlara kadar. E, Avrupa Parlamentosu da kendi sayfasına İngilizce altyazılı halini koyuyor önümüzdeki günlerde. Yani çok şey, çok e, etkileyici, gerçekten daha güçlü hiçbir şey yoktur dünyada.
Ee, peki bu filmi bundan sonra da başka e, uluslararası çevrelere ulaştırmaya çalışacak mısınız? Bunun zemini var mı önünüzde?
Elbette bundan sonra ziyaret edeceğim her parlamentoda onların istediği şekilde bu belgeseli göstereceğim. E, bu bütün e, uluslararası platformları da kapsıyor.
Ee, bu filmde biz şu, e, annelerin e, çocuklarıyla ilgili hem son anlarına hem çocuklarıyla ilgili söylediklerine dair e, kesitleri görüyoruz ama galiba yalnızca bu değil. Siz Başbakan Erdoğan'ın miting meydanlarında yaptığı konuşmalardan da kesitler koymuşsunuz bunun içine.
Evet, dediğim gibi yani e, bu fikir tamamen on dört Mart'ta Başbakan Berkin'in, yani çocuğunu koruma hakkı bile elinden alınmış bir annenin acısını meydanlarda yuhalatınca e, bu acıyı nasıl dindirebilirim diye düşündüm ve öyle yola çıktım. Çünkü gerçeğin ta kendisi, hiçbir yorum olmadan gerçeğin ta kendisi bu.
E, ben vicdansızlığın son noktası olduğunu düşünüyorum e, bunu yapmanın. Ve böyle bir fikre yönlendirdi beni. Yani dünyaya annelerin ve asıl mağdurların, mağdur olanların sesinin duyulması gerekiyordu. Ee, onu duyurduk. Gördüğünüz gibi inanılmaz mazlum insanlar bunlar. Ee, ve bence dediğim gibi herhangi, yani bizim konuşmamızdan çok daha değerlidir onların seslerinin duyulması. Gerçeğin olduğu gibi sunulması ve en sade dille sunulması insan, insan olan herkesi etkiler diye düşünüyorum.
E, filmin tamamını izlemek isteyenler nasıl ulaşabilirler?
E, bu e, web sitemizde var. E, web sitemiz üstünden, sosyal medya üstünden, Facebook e, üzerinden paylaştığım bir video. E, C H P sayfamızda da var. E, kendi web sitemde de var. E, bu şekilde ulaşabilirler. YouTube'da da var, bulabilirler. Yani sosyal medya biliyorsunuz herkesin birbiriyle iletişim kurması için en, e, en e, geniş alan şu anda.
Çok teşekkür ederim bağlanıp anlattığınız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Annelere yer verdiğiniz için size teşekkür ediyorum.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Sağ olun.